Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli dostlar, güzel insanlar. Türkiye Federasyonu'nun kurduğu kupaya geldik.
Bankalar senden şey istiyormuş abi şimdi. Kredi verirken göz resmi de göz resmi.
Ramazan kardeşim, Kadir kardeşim, Kadir Yıldız.
Kadir.
Cümleten herkese selamünaleyküm abi.
Evet, söyleyecek bir şeyin var mı kardeşim?
Kuş nasıl derece yapamadı oğlum orada ya?
Abi bilemiyoruz işte.
He?
Oradaki yanar döner bunun yarısı kadar oynamıyordu ya.
Nasıl derece yapamadı bu kuşlar?
Bilmiyorum ki vallahi abi.
İstanbul'dan mı gelme bu?
Uçurmadın mı sen?
He?
Bu ağacı bunu uçurmadın mı?
Uçurdum da 100 puan aldı abi.
Nasıl 100 puan aldı? Ne yaptı da 100 puan aldı?
Kaç tane yaptı abi?
Kaç tane yaptı? 15 tane böyle yaptı mı?
30 var, 25 var, 20.
15 tane. Nasıl derece yapamadı?
Neden kesti puanı?
Sen deli misin nesin? Nasıl 15 7 sefer?
Geliyor. Evet arkadaşlar, kuşumuz geliyor. Yarım metre. Taban vurmadı ama. 3, 4, 5, 6. Vay maşallah.
35'i var Kadir.
Kadir. Maşallah. Gönlünce olsun kardeş. Sizleri tanıyabilir miyiz arkadaşlar?
Ben Ankara Gölbaşı'ndan Yakup Aslanhan.
Evet.
Yıllardır bu işe gönül verenlerdenim.
Kuşçusun.
Kuşçuyum. Kendi çapımızda iyi kuşlarımız var.
Evet.
Kadir arkadaşımız davet etti.
Destek vermek için buradasınız.
Tabii destek ver. Her zaman, her daim desteğimiz var Kadir arkadaşımıza.
Eyvallah.
Sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Evet.
Derece yapmasını canı gönülden istiyoruz.
İnşallah.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Sizleri tanıyabilir miyiz? Kardeş seni tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Oğuzhan, soy ismim Kaya.
Evet.
Kadir Yıldız'la yaklaşık 15-20 senedir aynı kuşları besleriz.
Sen de kuşçusun.
Ortağımdır.
Evet.
Tabii canım, beraberiz.
Evet.
Kadir nerede biz oradayız yani.
Eyvallah. Kardeş sen de kuşçu musun?
Kuşçuyum abi.
Evet. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Sabri Bölükbaş. İşte Oğuzhan abimle Kadir davet etti.
Evet.
Geldik kuşlarını izlemeye. Öyle yani.
Biraz mütevazidir ama çok iyi kuşları vardır.
Vardır vardır.
Yani çok iyi kuşları var.
Eyvallah. Gönlünce olsun. Seni tanıyabilir miyim?
Benim ismim Bakır. Soy ismim Erol, Urfalıyım.
Meşhur Urfalı Bakır Erol.
Urfalı.
Evet, 20 yıldır Ankara'dayım. Kadir de iyi bir arkadaşımız.
Eyvallah.
Emekçi. Bugün destek olmaya geldik yanındayız.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Eyvallah. Seni biraz tanıyalım.
Ben Ahmet Kılıç.
Sen de kuşçusun.
Kuşçuyuz. Kadir abiye destek amaçlı geldik.
Evet.
İnşallah güzel performans sergileyecek kuşumuzla.
Allah razı olsun.
Başarılar diliyoruz.
Evet. Şimdi size tek tek bir soru soracağım. Size göre oyun kuşunun aslı nasıl olur? Yani olması gereken şekli nedir? Hepimiz kuşçuyuz.
Ben cevap vereyim. Oyun kuşunda ilk önce benim şahsi fikrim fişek.
Öbürleri teferruat. Atışıydı, yok. İşte yüksek uçmasıydı. Ya bunlar bence teferruat. Ama fişek olacak.
Yani
Kuş da kesinlikle fişek olacak.
Kışkırmasını bilecek.
depar diyorsun sen ona.
Evet, kesinlikle vazgeçilmez. Çünkü
Biz de ona ses diyoruz. Yani kuşta ses olmasa olmaz diyoruz.
tempo olursa zaten sesi de gelir.
Kanat dövecek kuş.
Tabii.
Tabii en sessiz kuş bilene fişeğe girdiği zaman iyi fişek yapıyorsa, havayı iyi dövüyorsa çift çepik dediğimiz. Yani bunda metrajı ya oyunları standart, birbirlerine mesafeler yakın olması lazım.
Metrajı önemli mi abi?
Bir 30 gidip de bir 50 gidip de bir 10 gitmesi bizi pek açmıyor. Ama hep 15 yapsın, hep 20 yapsın. Bizim istediğimiz o. Oyun kuşunda.
Yani sizin dediğiniz oyun kuşunun standardı olması gerekiyor yani.
Tabii
Bir gün oynayıp iki gün oynamayacak.
yani şimdi bizde gelip bugün 50 yapıp da yarın 20'ye düşürmeyecek kuş.
Evet.
Bugün 20 yapıyorsa yarın da 20 yapacak, öbür gün de 20 yapacak. 18 yapsın, 15 yapsın, 25 yapsın. Onu yani biz hemfikiriz yani bir arada dengeleriz ama kesinlikle kesinlikle fişek şart.
Evet. Fişek şart.
Bizde fişek şart.
Peki kuşun <clears throat> şöyle bir soru sorayım abi. Kuşun kaç metreye inmesi makbul size göre?
Abi 2,5-3'ten aşağı.
Yukarıda bağlarsa, yani yukarıdan alırsa falan geldiğinde.
Ya yok. Yani şimdi kuş gelir, aferin dedi, ayakta alkışlattıracak bir oyun yapar. 6'dan da alabilir abi, 5'ten de alabilir. Ben buna
Dörtten de alabilir yani.
Deminki kuş mesela. Çok güzel geldi, dabanı vurmadı. Daban,
biraz bozdu. Yani taban vurmasa da yakın mesafede kafayı kaldırır kaldırmaz takla vurması lazım.
evet.
Yani bunda süslemesi,
Evet.
Ya her kuş
süsü çok önemli.
Ama bu şekilde derece alıyor.
alır.
Yani bazı yerlerde tabii müsaade ediliyor, şey yapılıyor.
Alçağa girdiği için alıyor. Ama standardı 3 metre yani.
Peki size bir sorum olsun. Kuşun yukarıdan bağlaması önemli midir?
Önemlidir tabii.
Peki bağlamayan kuş sonu ne olur?
Ya kötü olur diye bir şey yok.
Besler misiniz?
Beslenir yani, illaki bağlayacak diye bir şey yok ama bağlaması bir daha güzellik katar.
Oyun mu bırakalım?
Ama bazı kişiler ne diyor mesela? Diyelim ki 3, 4, 5 vurdu. Sonra ta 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 gitti. O kuş sonradan orayı doldurur diyor. Diyorlar büyük kuşçular. Ona siz katılıyor musunuz?
Vallahi eskiler bilmiyorum, bizden deneyimliler tabii de. Ya bağlayanı da var, bağlamayanı da var.
Bizim
Ha, bağlaması tabii ki bir güzellik katar yani.
Makbuldur diyorsunuz.
rahmetli Ömer amca var. Rahmetli Ömer amca çit bağlayan kuş devamını getirir derdi.
Evet.
Çit bağlayan kuş, üstünü çit bağlayan. Boşta bıraktığı zaman zaten 15 metrede taklalarını bitirip de 15 metre daha boş giderse sonunda 15 5'e de düşürebilir onu. Yani o aradaki boşluğu 5'e de düşürebilir.
Eyvallah.
Ama kuş kesinlikle altını vuruyorsa kesinlikle üstünde vuracak abi.
Eyvallah.
Kesinlikle vuracak.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Size bir soru soracağım. Zor olmayacak.
Kuş 10 tane sefer yaptı. Fakat geldi sonunda taklası indi.
Sıkıntı.
Nasıl sıkıntı?
Yani yukarı giderken takla vurmayı biliyorsa inerken de taklasını vuracak.
Mecburi, şarttır diyorsunuz.
Tabii şarttır.
Peki böyle bir kuş ne yapar abi?
Yani ilerleyen zamanda iyice düşürür sefer sayısını. En sonunda da
Oyunu bırakır diyorsunuz.
Gelir direkt konar yani.
bırakır yani.
Yarını olmaz.
Peki kuşta gezme sizin için nasıldır?
Sonrası olmaz. Benim için önemli. Benim için önemlidir.
Seferini yaptıktan sonra gezecek diyorsun.
Gidecek, gezecek.
Gezme olmazsa zaten kendini dinlendiremez ki, hayvan işini bilecek ya. Yorulduğu zaman gidecek, gezecek, dinlendirecek. Sefer zamanlamasında biliyorsa zaten
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Evet, size gelelim. Şimdi siz de biraz <laughs> şey yapacağım. Arkadaşlar bu sadece bir röportaj. Milyonlar izleyecek inşallah. Sıkılmanıza
Yok yok, bilgimiz varsa cevap veririz ha.
gerek yok. Şöyle bir sorum olacak. Damızlık olarak erkek mi size göre damızlık olur yoksa dişi mi olur?
Vallahi
Yani damar hangisinden gelir?
bana göre erkek de dişi diyen arkadaşlarımız da çok. Ben yani kendi kuşlarıma kuş girecek olsam dişi girerim. Onu tercih ederim.
Ya dişi olarak evet.
Hatta dün bir tartışmamız oldu. Şimdi ama iyi kuş, hani dişi kuş da yavrusuna oyun verir.
Evet.
Erkek kuş da verir. Hani iyi dener zaman iyi çıkar. Ben ona bir şey demiyorum. Ama bence dişi koysan soyu bozmazsın, devam edersin. Dişi, yani erkek kuş girersin, kuşun tamamını değiştirirsin.
Evet. Sen ne düşünüyorsun kardeş? Sana göre damızlık damar hangisinden gelir? Erkekten mi dişiden mi? Eyvallah, teşekkür ederim abi.
Ya bence ikisinden de gelir abi.
Nasıl?
İkisinden de gelir bence. Yani birbirini tamamlayacak sonuçta bu.
Yani hangisi ağır basıyorsa
Alo.
Yani ikisi de ağır basar.
Efendim İsa?
Yani şu ağır basmıyor da bu ağır basma gibi bir şey bence olmaz.
Vallahi Ankara'dayız, bir arkadaş kupaya kuş uçuruyor, onu izliyoruz.
Yani ikisi de birbirini tamamlayacak ve damızlık olmayı hak edecek yani. İkisinin de iyi olması lazım.
He. He, görelim sabah oldu.
eyvallah, teşekkür ediyorum.
Teşekkür Tamam oğlum. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Kusura bakma, çekimdeyim abi. Seni biraz tanıyalım. Güzel insan.
Beni mi?
Evet.
Ben Alaaddin Çalışkan baba.
Kuşçu musun?
Sayılır.
Sayılır.
He.
Sana da soru yöneltelim mi? Kaç senedir kuşçusun?
Bana mı? Ben 4-5 senedir kuşçuyum da. Geçmişimiz var.
Evet.
Yeni de başladık, yeni devam ediyoruz.
Yeniden başladı. Size şöyle bir soru yönelsem.
Tamam oğlum. Vallahi Ankara'dayız.
Elinizde bir damar var arkadaşlar. Damar bozuldu. İki ekeden. Bir erkek kaldı, bir de iki yavru kaldı.
Ne yapıyorlar?
Siz ne yaparsınız?
Ya şeydeyiz işte ben.
Yani ya da en güzeli hangisidir? Baba mı kıza gider,
Tamam.
ana mı oğula gider?
Diyor mu yapıyor musun? Hayır.
Yani baba daha uygun.
Babanın kıza gitmesi.
Baba daha uygun.
Yani o damarı korumak için.
Ya baba da yani normalde biz yapmıyoruz. Biz o şekilde biz her seferinde yani bize muadili vardır. Kesinlikle muadili vardır.
Yani alternatif vardır diyorsun.
Tabii kesinlikle. Yani babayı biz kıza vurmayız.
Ya biliyorsunuz hani Ankara'da olsun, Türkiye'de olsun çok patlatıyorlar. Alıp götürüyorlar. Götürdüler işte, sende de işte bir dişi bir oğlu kaldı. O şekilde oynatabilir misin? Veya bir erkek bir kızı geldi kaldı. Hangisi daha makbuldur?
Yani erkekle babayla kızı benim için benim şeyimce daha makbul.
Babayla kız.
Yani babayla kız daha makbul. Aslında dede torun daha makbuldür da.
Peki denediniz mi bunu hiç?
Ya biz kendi kuşlarımıza zaten başka kuş sokmuyoruz.
Evet.
Kendi kuşlarımıza başka kuş sokmuyoruz.
Evet.
Ben kendi kuşlarıma Sabri arkadaşımın kuşlarından soktum. Bakır arkadaşımın kuşlarından soktum. Ahmet arkadaşımızın kuşlarından soktum. Hepsinden de biz çok şükür memnunuz.
Peki ağırlık olarak böyle tanıdık bir isim var mı? O yani kuşların evveliyatı gibi. Nereye dayanıyor evveliyatı?
30 senedir ben de kuşlarım.
Kimden gelme mesela?
Bana Bolu'dan gelme kuşlarım. Benim kuşlarım Arap, koyu renk genelde.
Bolu. Evet. Tamam.
30 sene abartmayayım da 27-28 sene önce Bolu'dan Yaşar olması lazım. Bir abimizden aldık kuşları. 11 tane kuş getirdim. Onların içinden bir çift Arap vardı. O Araplardan türetme kuşlar. Ama tabii zaman zaman işlerine kattığım kuşlar oldu. Arkadaşımızın kuşlarından kattım. Sabri arkadaşımızın kuşlarından kattım. Ben çok memnunum kuşlardan.
Meziyet nedir abi?
Abi benim kuşum da fişek. Ama onun kuşlarını kattığım zaman atma, gezme harika.
Alo.
Yani çok büyük bir desen oluşuyor kuşlarda.
Eşeğim.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani biz Muhsin abi, bizim Almanya'da Muhsin abi vardı.
Ne bak Yani
Tanırsınız herhalde.
Tanımıyorum abi.
Muhsin abi de Almanya'da çok
ya öyle bir büyük moral
Ya buradan belki izlerler.
koşturdu bu iş için. He, Muhsin abi. Muhsin abi çok gelir giderdi bizim oraya.
Ama yere sıfır yani yiyecek kadar.
Biz Ankara Gölbaşı, biz Sıvacı Ömer'in olduğu memleketi Gölbaşılı Ömer derler.
Oradan puan topluyor ha. Yiyecek kadar. Otları otlarını
İyi kuşçudur.
çok az.
Kuşu da iyi bilir. Adamı da iyi bilir. Biraz Ömer amca şey yapmazdı.
Yarım saat geçti.
Ben geçeyim bir şey değil mi?
Yani doğrusunu pek direkt idrak ettirmezdi ama çok büyük kuşçuydu.
Bir saat oldu lan. Ne? Bir saat oldu lan. De bu 2 gün yatmış ya. Ama diyor bir saatten sonra iyi
Biz oradan yetiştik.
Evet.
çalışır diyorlar da bakalım.
Biz onların yanında yetiştik kuşu.
Yani bizi zaten tanıyan da tanıyor.
Bayağı var.
Eyvallah.
Yani bizim zararımız olmaz.
Teşekkür ediyorum.
Herkese de faydamız olur. Sizle de tanıştık. İnşallah bundan sonra da görüşürüz. Biz de bekleriz.
Allah razı olsun.
Yol başındayız biz.
Takipte kalmanızı dilerim.
İnşallah.
Ha, benim de kuşlarım var.
İnşallah.
Ben de yani has damarlarım var. Ben de uçuruyorum. 200 tane videom var. Sefer videoları, röportajlar hepsi var. Ha, takipte kalırsanız Belçika abi.
Almanya'da mısın?
Belçika.
Evet.
Bizim Seçkin Karaoğlu arkadaşımız var.
Vallahi işte şu an yeni yeni geziyorum. İnşallah hepsiyle.
O da kendi de Belçika'da. Kendi de Belçika'da.
O da eyvallah.
Belçika'da bizim çok sevdiğimiz arkadaşımız. İzlerse selam olsun Seçkin Baba.
Allah razı olsun. Çok kişi izliyor Avrupa.
İnşallah.
Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm. Ebeden ve daimen arkadaşlar.